Yeni bir aydan herkese merhabalar. Yeni ayı birazcık buz parçalı kanal görüntüsüyle açıyorum. Hava daha yeni yeni aydınlanmaya hazırlanıyor. Buralarda artık birazcık gün doğumu başladı. Yılda bir sizinle canlı yayınlarda buluştuğumuz Oscar gecesinde maalesef ki bir sürü aksilik oldu. Yayını açtım ama hazırladığım görüntülerin hiçbirisini kullanamadım. Kameramı da açamadım. Bu yılki Oscar filmleriyle ilgili yorumlarımı dinlemek isterseniz de bu videodan izleyebilirsiniz. Okulumu bitirme sunumumu dalış üzerine yapacağım. Dalışı anlatacağım. Sunumu hazırladım. Son tekrarlarımı da yapıyorum. Birazdan sunumum var. Verilen zaman geçti ama hala gezegenleri görmeye devam ediyoruz. Bu defa gün doğumunu evden çıkarken yakaladım. Hava gitgide daha erken aydınlanıyor. Yavaştan yaz geliyor diyebiliriz bence. Ne oldu bilmiyorum ama bir günde bahar geldi gibi oldu. Hava sıcaklıkları bayağı bir arttı. Gün doğumu daha erken oluyor. Tabii ki gün batımı da iyice geç saatlere kaymaya başladı. Kapı da kapıymış ha. Gerçekten çok güzel.
Semla dönemi bitmeden Telins'e gelip kruvasan semlamı yedim. Bu yılda artık semla zamanını kapatabiliriz. Birkaç gün önce bahar geldi derken bir anda karla uyandık. Ama benim için Mart zaten tam olarak böyle olmalı. Çok sıcaklara gerek yok. Daha karlarla devam edebiliriz. Bugün de göz kliniğiyle randevum var. Son aylarım hep hastane koridorlarında geçiyor. Size geçen ay buzların içinde gösterdiğim o kanaldaki adayı bir daha göstermek istedim. Çünkü buzlar tamamen erimiş. Bugün okulumun bitiş günü. O yüzden herkes bir şeyler getirmiş. Bazı arkadaşlarımız yöresel tatlar getirmiş. Bakalım deneyeceğiz. Şu bir Arap tatlısıymış. Gerçekten güzeldi. Yani böyle ağır da değil, hafif de değil, arası bir şeyler. Sonra da sınıftaki herkes sınıftakiler için bir şeyler söyledi onları anlatan ve onları tahtaya yazdık. Gitmeden önce son çekimler. Bugün Türkiye yolcusuyum. -3'le İsveç'ten ayrılıyorum ama İstanbul bayağı bir sıcak olacak. Yine bir yolculuk ve tabii ki ben yine edit yapıyorum. Kiruna vloglarını izlemediyseniz tavsiye ederim. Fatoş teyzem beni karşılamaya geldi. Dalıştan hatırlarsınız, o videoları da izleyin. Ben hasta olduğum için abim acılı tarhana çorbası yapmış. Gerçekten çok iyi gitti ve çok güzeldi. Hasta bakıcım da benimle başımı bekliyor. Kendimi biraz iyi hissettiğimi düşünerek kahvaltıcıya geldik. Aradaki sıcaklık farkının farkında mısınız? Bu arada kahvaltı çok güzeldi. İnsan Türk kahvaltılarını özlüyor.
Kendimi daha da kötü hissedince Acıbadem'e geldik acile. Ama sigortam olmadığı için sonrasında devlet hastanesine gittik. Bir iğne ve bir sürü ilaçla da çıktım. Nerede bir önceki gün, nerede yağmur yağan bugün. 2 antibiyotik ve bir sürü ilaçla ayağa kalkmak zorundaydım. Çünkü halletmemiz gereken işlerimiz var.
Düştüm yani. Kışı getirdi, kışı, kışı. Buralar hep güneşlikti.
Gerçekten soğuğu ben getirdim galiba arkadaşlar. Sabah hava sıcaklığı buydu. Bir tarafta kara bulutlar geliyor, bir tarafta da gün batmaya çalışıyor. Biraz da direniş sesi. Abimin kedilerine bu çeşmeden aldım ve uzunca bir süredir bakıp ne olduğunu anlamaya çalışıyorlar. Düşman mı, dost mu, kullanabilir miyiz bunu, nedir bu diye. Yaklaşık bir 20 dakikadır böyle karşısında bekliyor. Düşman olmadığına karar kıldı sanırım. Ama yine de karşısında kafasını bir o yana bir bu yana sallamaktan vazgeçmedi. Eğlence çıktı. Şuraya gün batımı ile birlikte bir prenses bırakıyorum. Sabaha karşı otobüs yolculuklarını özlemişim. Gün doğmaya başladı. Bu sofra benim için aile evi demek. Yapılması gerekenler erkenden yapıldı. Hava güzel ama bir yandan da daha yaz gelmedi, bahardayız havası var sahilde. Bu kimin fikriydi bilmiyorum ama bence çok yaratıcı ve iyi olmuş.
Sabah İstanbul'a geldim ve hasta yatağımdan bu sesle uyandım. Hem huzur verici hem umut verici. Bugünkü hasta bakıcım hala yatakta beni bekliyor. Ya bu çiçekler nedir bilen var mı? İnanılmaz güzeller ve çok büyükler. Ve artık dönüş zamanı. Uçak tutulması yaşanıyor şu anda. İnanılmaz güzel bir gün batımı var. Ay sonuna doğru bunları görmek daha da hoşuma gidiyor. Ayrıca saatler de iyice ilerledi. Çok da güzel bir hilal var ama dalların arasından zar zor gözüküyor. O zaman bir sonraki ay görüşmek üzere.